Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz PKXD'ye yeni güncelleme gelmişti. Ve market kısmında böyle yenilikler gelmişti lan. <laughs> Tövbe bismillah, yok bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Abi bu gerçek olamaz. Yemin ederim bu gerçek olamaz. Olamaz ya. Yemin ederim olamaz. Bismillah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ana anime kız gelmiş. Lan ben bunu... Parama bakın. <laughs> Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Nasıl benim gözüm budur arkadaşım. Eteğim budur. Arkadaşlar yeni kombin yapacağım. Yemin ediyorum ki. Yeni kombin yapacağım. Şu an konumuz bu değildi ama. Abi şuna bak. Şu güzelliğe bak. Oha çok iyi oldu. Arkadaşlar ben bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. <laughs> Zaten bilseydim alırdım ya. Şu an şok oldum. Bir dakika. Gerçek değil sanırım. <laughs> Ay benim karakter bundan sonra böyle. Dur. Kulaklıklardan çok güzel bir kulaklık seçeceğim. Evet bu. Ve budur abi. Çok güzel oldu şu okul <laughs> kombini yerine. <laughs> Abi çok güzel. Nasıl benim kombin budur arkadaş. Ya çok zayıf gibi <laughs> elim titriyor. Şu an üstümdeki bütün ağırlığı attım gibi hissediyorum. Gerçekten. Arkadaşlar ben tapınak evini almıştım da. Şimdi tapınak evini düzenleyecektik sonunda. Baksanıza çok güzel. Çok güzel. Evet. Bir de bu gece olduğunda şu sulu olan yerleri, ateşli olan yerleri çok güzel. Allah kahretsin. İnternet gitti. Allah belanı neyse.
Arkadaşlar hakikaten internet gitti. Neyse 2 saat bekleyelim ya.
2 hours later.
Arkadaşlar bunun açılacağı yok. Herkese merhaba tekrardan merhaba merhaba merhaba. İnternet yine geldi. Şimdi devam ediyoruz. Ben en son çantadan şeyi almaya çalışıyordum. Evet. Çok güzel. Ya ben senin bu şeyinize tüküreyim. <laughs> Buradaymış. Çok güzel. Oha, oha, oha. Oha, oha, oha. Bu ne be? Vallahi biri içimden geçsin. Düşünün. Şuradan şöyle biri geçiyor. Ondan sonra benim bu uç kenarımdan geçiyor. Valla 2 saniyelik hayatını kaybediyor la. Bu ne be? Mızrak gibi. Aslında mızrak ama. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben 8 yaşına girdim ya. Merhaba arkadaşım. Mızrağımı saplayayım mı sana? Bu arada bu daha yukarı gidiyor. Ya ben niye evimden uzaklaşıyorum Allah aşkına? Biri bana sorabilir mi? Evet. Şimdi evimizi düzenleyeceğiz. Biz bunları, evet. Yani bunları ben ilk şuraya koymaya karar vermiştim. Ama vazgeçtim. Şuraya şöyle çoban köpeği gibi dikeceğim. Evet, çoban köpeği. Evet, birinci tarafı bitirdik. Sanki madalya aldık. Neyse. İkinci tarafa geçelim. Evet, şuraya iki tane ejderha koyacağım. Tabii altı gözükmeyecek. Tamam. Oldu. Oldu bu iş. Evet. Şimdi buralara bambu koyacağım. Bambu gelenekseldir ya. Arkadaşlar sürekli şöyle olmuyor mu sizin sınıfta da? Tabii okula gidenler. Böyle okula gidiyorsunuz. Ve birinci gün çok sizin olduğu gün çok sıkıcı oluyor. Hiç eğlenmiyorsunuz. Ondan sonra bir gün hasta oluyorsunuz. Okula gidemiyorsunuz ya da anne ben bugün okula gitmeyeceğim diyorsunuz. Rol yapıyorsunuz.
Ondan sonra okula gitmiyorsunuz. O gün çok güzel şeyler oluyor. Tören oluyor. Siz böyle hiç ders olmuyor. Boş ders oluyor. Siz böyle istediğiniz şeyleri yapıyorsunuz. İşte öyle şeylerden nefret ediyorum ya. İlla sen gelmediğin gün olacak değil mi? İlla sen o gün sınıfa gelmeyeceksin. Okula adımı attığın gün kötü geçiyor ya. Arkadaşlar bu arada bu panda iki şeye yarıyor. Bakın bu panda hem böyle oyun, bak böyle oyuncak hem de böyle büyük <laughs> oyuncak. Yani böyle evcilik oynamak istiyorsanız bunu büyük kardeşe verin. Bunu küçük kardeşe verin. Gerçekten çok mantıklı oluyor. <laughs> Neyse. Kötü gülüşümüzden sonra şuralara yıldız koyacağım. Çünkü çok boş kalmıştı orası. Bu arada eve çimen koymam. <laughs> Evet, çok mantıklı bir şey yapmıştım. Eve çimen koydum. <laughs> Gerçekten çok mantıklıydı. Burayı şöyle kapatayım. Gözükmesin ya. Niye gözüksün ya burası? Çamaşır odası gibi yapmışlar zaten. Heh, şöyle doğru düzgün yapın. Şöyle mi koysam yoksa böyle mi? En iyisi böyle. Bunu da böyle koyuyormuşum. Evet ya, koyayım aslında. <laughs> Güzel oldu. Güzel güzel. Duvar kağıdını yapalım. Duvar kağıdı şöyle olsun. <laughs> Ay çok çirkin durdu bu ne? Gözüm kanadı. Şöyle yapsam daha iyi. Evet. Ya da şöyle, evet böyle çok güzel. Yeri boyayayım. Yeri de şöyle yapıyormuşum. Ağzımdan metal sesi geldi. He. Evet. Yeşil yapsam mı? Ay çok çirkin oldu. Bakayım. Sanki bataklıkta gibiyim. Bu ne, gözüm kanadı. Şu. Evet, ev bitmiştir aklıma. <laughs> Alan gündüz oldu. Uy, çok güzel değil mi?
Neyse. Neyse. Bakayım dünyaya bakayım. Bakayım dünyaya bakayım ne be? Şu şeye şunu yapalım ya. Evet gidiyoruz. <laughs> O ne biçim ses be? Selam. Güzellik. Selam güzellik. Pardon, onu erkekler söylüyordu. Selam. Neyse ama boşver. Neyse arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadardır. Umarım sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Neyse. Hoşça kalın. Bu arada Leo'yu çıkarmayacağım. He. Hoşça kalın.